Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu seferki videomuz kara sinekle alakalı. Mehmet bir kara sinek ilacı getirdi. Mehmet'e güvenme Mehmet, seni sinekten kurtaracağım dedi. İnşallah kurtarırsın Mehmet'im. Ben rahat rahat evimin önünde balkonda yatabilirim.
İsmail Bey, şimdi hoş geldiniz videomuza.
Arkadaşlar evet. Hoş bulduk.
Bugün ben kameradayım, siz kameranın önündesiniz. Bir de böyle bir şey deneyelim dedik.
Evet.
Arkadaşlar merhabalar. Sinek problemi yaşıyorsunuz yıllardır, doğru mudur?
Evet, kara sinek.
Kara sinek.
Evet.
Ne gibi problemlerle karşılaştınız?
Ya evin önünde köpekler rahatsız, ben rahatsızım. Orada meyve dutlar var, dutların üstüne konuyor. Her yer kapkara sinek bok olup kalıyor. Yani bazı şeylerinde de gerçekten tiskiniyorum.
İsmail Bey, su, su boşa akıyor.
Sen boş yaptığın için su boş akıyor.
Ha, salma suymuş, pardon, salma suymuş.
<laughs> Salması.
<laughs> Ürüne mi güvenmiyorsunuz, oğlunuza mı?
Vallahi ürünü zaten denemedeyiz ya, sana güvenmem be.
Anlatalım, video sizde, buyurun.
Arkadaşlar e, bu ürünü bir gün önceden ilacı suyla karıştırıp tam böyle özleşsin diye bekletiyoruz. Nasip olursa bir gün sonra öğlenlerde sinek torbamızı açacağız. Sinek kapanımızı.
Arkadaşlar bahçemizin yıllardır problemi vardı. Anam babam hep şikayetçiydi. Böyle bir ürün buldum. Bakalım deneyeceğiz. Hem de vlog tadında bir video olacak. Umarım videoyu izlerken keyif alırsınız.
Sivrisinek yok, sivrisinek yok da kara sinek var.
Hadi bakalım, kara sineklere çözüm bulacağız. Abi ürünü aç, bir incele.
Kara sineklere son. Bom bom. Oğlum her yeri kapalı bunu. Delik de yok.
Altı indir tabağa. Tabağa çıkaracaksın.
Lan tabak çıkar mı?
Tabii canım, tabağa çıkaracaksın, ilacı koyacaksın.
Tamam, sonra gene böyle takacağız. Nereden giriyor o zaman?
Yanlardan girecek işte.
Yan neresi lan?
Şuradan girecek.
Vallahi.
Tabii canım.
Bakalım bir.
Bak.
Ha, tamam.
De oraya girecek, nereden çıkacak?
Çıkamayacak işte salak. Sadece maksadımız o ya. <laughs> Manyağa ya. Oradan girecek, nereden çıkacak?
Neyse, ilacımızı hazırlayalım, gündüz devam edelim. İlaç çıktı mı içinden?
Hadi.
Al ilacı abi. İki tane ilaç varmış. on beş gün kullanıyormuşsun. Bir ilaç bir ay gidiyormuş.
Damaklı lan bu.
Kırarsın da, o kadar para verdik.
Arkadaşlar şimdi bu içinde paketin birini aldık. Şimdi nasip olursa bir tane paketi şu litrenin içine doldurup çalkalayacağız. Göreceğiz vallahi bunu şeydenler var ha. Zaten sana güvenmedim baştan belli de.
Ya adamın belini kütletiyorum, güvenme ya.
Boynumu kırdıra yazdın ha.
Bahçede sineği temizleyeceğim diye hala inanmıyor. Doldur.
Doldur meyhaneci, sinekler zarar olsun.
Taşırma da.
Yeter. Arkadaşlar bunu böyle çalkalayıp bir gün bekleteceğiz. Ondan sonra öyle koyacağız. Öğlen son o. Ne kadar çalkalarsan çalkala benim olacaksın sonunda diyor. Hadi bakalım. Hop, çuf. Yarın.
Yarın oluyor öyle yapınca.
He, yarın oluyor.
Yap bakalım arkadaşlar. De kamera yap, yarın olsun.
Yarın.
<laughs> İlacımızı kurduk. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş saat hemen hemen bir gün bekleyeceğiz. Ve sonrasında anam nerede? Yok. Bu odaya bir gün gelseniz, bu eve bir gün gelseniz yabancılık çekmezsiniz <laughs> arkadaşlar. Biz size samimiyetimizi verdik be. Yıllardır. Nerede anam? Bak anam gene mutfakta, spontane çıktım yukarı. Lan yok. Anne ne diyor?
Yemek var, tavuklara döktüm.
Vallahi ilaç kurduk, sizi karasinekten kurtaracağım.
Ne kurdunuz?
Karasinek ilacı kurduk.
Ne oluyor lan?
Yarın göreceğim.
Vallahi çok iyi oldu.
Evin etrafındaki karasinekleri bitirebilir miyim komple?
Ne yapacağım?
İnanıyor musun?
Görmeyince oğlum ne diyeyim ben?
Yarın olsun da bir gör.
Vallahi çok iyi olur, sevinirim.
Kamera elini şöyle yap, bir yarın olsun. <laughs> Burada okyanus var arkadaşlar. Kumişin kardeşi oldu. Aynı oğlum, aynı bana benzemiyor mu lan? Lütfen aşağıda belirtin, yorumlara yazın ya. Bu çocuk bana benzemiyor mu? Okyanus gü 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 gü. <laughs> Ve burada okyanusu kıskanan bir kumsal. Saçların çok güzel olmuş ama kumsal ha. Kim ördü? Saçlarını boyattın mı sen?
Evet.
Ne onun içindeki? Boya mı?
Boyatmadım.
İp mi o?
Hayır.
Kuaför mü yaptı? Kim?
Anne.
Annen mi? Hmm. Kardeşinin adı ne?
Okyanus.
Kaç yaşında?
Hiç. Sıfır.
Kumsal kamerayı hiç sevmiyor. Ama bu çocuk sevecek. Bu çocuk topçu olacak. Bu çocuk YouTuber olacak. Bu çocuk serseri olacak. Tıpkı dayısı gibi olacak. Ve çok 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 sıcak arkadaşlar. Yaklaşık bir dün akşam yedi gibi kurduk, sekiz gibi kurduk. Şu anda da saat beş buçuk altı. Bakın yine annem abartısız. Yani annemin nerede olduğunu araştırmak için pat geldiğimde mutfağa geliyorum. Habiko.
Beni aradınız, ben mutfaktayım baba. Başka hiçbir yerim yok, inanın bak.
Ağır konuşuyorsun ama.
Hayır, ağır değil. Ev işi mutlak oluyor.
Çay dolduruyoruz ha.
Çay doldururuz ha.
Buradan Karadenizli arkadaşlarımız çıkar çay, fındık fıstık bir yollayın mı oğlum ya?
Fındık yok lan kışın lan, şimdi zamanı değildi.
<laughs> Sponsorluk şey. Ağlama lan. Ne ağlay sen? Ne oldu sana? <laughs> Sen ne ağlıyorsun lan? <laughs> Küçük insan. Ağlama. Abi ben bak bir video çekiyorum diye geldim. Bu çocuk burada niye yalnız? Hadi geç. Neşe. Abim bak ilgilen bu çocukla. Bakamayacaksan niye doğurdun? Arkadaşlar giriyoruz. Ya bu robot komiğime gidiyor. Bu robotu ne yapacağız biz ya? Evet arkadaşlar. Kümesimiz burada. Burayı bilmeyenleriniz yoktur. Yani bizi bu ilk kez bu videoyu izliyorsanız bilmiyorsunuzdur. Orası ayrı. Babamın kis çiftliği. Burada bana horoz saldırdı. Horoz fobisi oluştu bende. Abi nereye asacaksın? Buraya mı? Asalım abi.
Nasıl?
Açık alan olsun diyor ama.
Kapalı mı bura?
Güzel. Kara... Lan yürü lan hadi.
Sana dolanıyor lan.
Vallahi bunlar bana kızgın ya. Yürü lan.
Sadece şurada bile ne kadar sinek var. Bir de bu adamlara yem ver baba, geziyorlar burada eşkıya gibi ya.
Devamlı yiyor onlar ya.
Evet, anlat şimdi kurulumunu.
Arkadaşlar işte bunu bu şekilde bura bağlayacağız. Ondan sonra ilacını katacağız şimdi içine. Zeytin makinesi gibi var. Bu işte çözersen vallahi sana helal olsun Mehmet. Bunu şimdi içine ilacı katıyoruz.
İnanmıyorsun değil mi? Babam inanmıyor arkadaşlar. Buna buraya sineklerin doluşacağına falan inanmıyor.
Şu an şimdi honi gibi bir şey yapmış içinden altına katıyorsun. Buradan sinek girecek diye langır lingir carttık çırttık.
Hadi ilacımızı doldur. İlacımızı, kurduğumuz ilacı dün suyla karıştırdığımız.
Bir gün önce bir gün önceden karıştırdık.
Çalkalamayacağım mı?
Çalkaladım.
Şu anda döküyoruz. O bir litreymiş zaten kap. Evet, ilacımızı koyuyoruz.
Şimdi
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar cidden bizim için bir çığır, bizim için bir devrim bu olay. İnşallah buradaki sinek problemini çözeceğim. Ailemin bana olan güvensizliğini yüzde beş de olsa kıracağım.
sen bana yardım etmeyecek mi hiç?
Nasıl yardım etmeyeceğim?
Eşek sikine bile yardım edelim Mehmet ya. Şimdi bunun buradan giriyormuş.
Evet.
Bu içinde honi gibi bir şey var ha.
Evet.
Oradan bura giriyor. Bu arayı dolduruyor. Bu üç beş gün sonra bu su bitecek ha, kuruyacak. Kuruduktan sonra mesela üç dört yüz gram kadar su katıp iki üç gün daha öyle idare edebiliyormuş.
Kaç sinek dolacak diyor, kaç sinek?
Sivrisineğe kesinlikle çaresi yokmuş. Sade bu karasinek içilmiş.
Sen inanıyor musun bunun için sinek dolacağına?
Hiç böyle görüntüye baktım hiç inanma.
<laughs> Bana güveniyor mu?
<laughs> Sen sana yüzde sıfır. Senin getirdiğin şeye sana hiç güvenmem.
<laughs>
<laughs> Horozlar bile yanıma vallahi hepsi birden çığırışıyor.
Sana bana olan güvensizliğini kıracağım. Burada başında bekleyeceğim şimdi bunu. Sinek girecek mi bakalım hiç. Girer mi hemen?
Vallahi girebilir.
Değil mi?
Belli mi?
Bekleyeceğiz.
Sinekleri uçuralım.
Sinekleri uçur abi.
Bakalım.
Ne gelen var ne giden. Tam biraz uzaklaşalım. Sen bunlara yem ver. Odağımızı değiştirelim bakalım. Şurada. Arkadaşlar tavuklarımızı yemledik. Oradaki sineklerden odağımızı çektik. Girecek mi? İçine bir tane girerse gün gün çekeceğim bu videoyu. Hem vlog tarzında hem de bu makineyi kontrol etmek tarzında sürekli geleceğim. Ama görünürde hiçbir tane sinek yok şu an. Görünürde şu anda ne bir sinek var ne bir gelen giden var. Dayı ne diyorsun?
Vallahi ama sen yaptığın şeydeki tek hırlı şey olmaz da daha sinek orada duruyor. Hiç buraya girdiği yok.
Az bu olumsuz olacak gibi ya.
Vallahi hiç umudum yok da bakalım bir. İnşallah benim yüzümü kara çıkarırsın. Olur da.
İnancın sıfır ama senin. Olumsuz konuşuyorsun.
Sıfır oğlum, sineğe baksa daha orada gezele hiç gördü yok. Onu gösterse onu sineğe.
Tam sinek çok orada. Ya bir insan oğlum düşünmüşler evde sinek böyle bir problem var.
Ne hiç?
Evdeki bir problemi oğlun çözmeye çalışmış ya.
Ya Mehmet tamam, problem bu bizim için bir sıkıntı. Karasinek yıllardır bizim sivrisinekle derdimiz yok. Sadece derdimiz bizim karasinek. Bir yere oturuyorsun üstüne yığılıp kalıyor. Ekmek pişireceksin, ekmek pişiremem. Bir yere misafir geliyor oturuyorsun, oturamam. Her yeri karasinek daha. At aha, şuna bak.
Çözeceğim.
Oğlun çözecek bunu, rahat ol. İçine bir tane girse umudum olacak.
O da girmediğine göre bir tane umut yok.
Herkese hayırlı sabahlar. Heyecanlı mı? Heyecanlı. Elimi yüzümü yeni yıkadım ve sinek makinesine, sinek aparatına, sinek cihazına, neyse bunun adı. Onun yanına iniyoruz. Anne babama dedim gitmeyin arkaya. Şu an hep beraber sinek makinesine gideceğiz. Sabah şu anda tavuklarımızı yemliyoruz. Aile burada. Günaydın.
Merakla akşamki taktığımız tuzağa bakmaya gidiyoruz. Çok merak ediyorum ben, gerçekten heyecanlıyım. Ama senin duyguların alabilir.
Mehmet öyle bir şey olursa vallahi beni sevindireceğim. Yemin ediyorum ha.
Daha
Yeah.
Tülü, tülü açamayın tülü.
kahvaltımızı
Tülü açamayın.
kahvaltımızı yapmadan daha makinemizin yanına gideceğiz.
Böyle bir şey olursa düşündüğün için sana dua edeceğim.
Güvenmiyor musun peki?
Senin pek hırlı işin olmaz. Güvenmeyin de belki ya intimal. Karadeniz'i yoğurt tutarım demiş. Belki demiş adam belki.
Sen ne diyorsun abi?
Vallahi Mehmet ben de işin gerçeği anan güvenme diyorsa ben sana hiç güvenmem.
Görmeyince inanamayız.
Herkes biliyor da.
Ayıp ama ya. Bak.
Yalnız sen var.
Ama benim bacağıma hala sinek geliyor buralarda ya. Sinek var ya.
Mehmet ne var ya tuttuysa var.
Senin ciş dediğin geç olmaydı onda.
He?
C cişti hani ciş, cişçi derler geçiyor ya.
Mehmet.
Geç olmay.
Güvenmiyorsunuz ha?
Bakalım görelim ya.
Bak bir belediyeler sivrisineğe, hamam böceğine, fare her şeye çare buldu. Karasineği bulamadılar. Karasineği gerçekten sen oraya yakaladıysan helal olsun lan sana. Yürü gidelim bakalım.
Hadi gidiyoruz.
Senin ağrından öpmesem şerefsizim bak.
Ne valla.
Vallahi bak.
Yürü gidiyoruz. Evet, şu anda makinemizi an itibariyle görüyoruz.
Aa, bu içine dolmuş. Nereden giriyor lan bu?
İşte dolacak daha ilk günü.
Daha akşam, daha akşam ne taktık abi?
Tıklasam ne oluyor öyle?
Tıkla.
Ne olacak tıkla?
İşte dolacak, dolacak, dolacak.
Yo. Dur kız bir dur bir.
Baksana lan.
Da, daha dolacak,
Kız dur kaçırtırsın.
Mehmet.
daha ilk günü, daha ilk günü.
Mehmet. Bak bir.
Oo.
Kedi olalı bir fare yakaladık. Bak be.
Anne ne faresi bir
<laughs>
Vallahi helal olsun lan.
kere, kaç kere yakaladım.
Helal olsun lan. Helal olsun vallahi.
Helal olsun. Gel öpeceğim dedim öperle. Gel. Gel bilin.
Ule. Evet ta bu ilk günü.
Lan. Ay çanta gibi.
Gerçekten ta da doluyor. Helal olsun
Şuna
Abi bak daha
lan.
baksana lan, şuna bak şuna.
ilk günü, daha ilk. Bak.
Oo, bak bak. Bak bir şuradan giriyor. Buradan böyle bu şu şu.
Altı delik mi bunun? Ha deliklerde.
Bak bak. Ta şuradan şu inceleyle görüyor musun göbe?
Evet.
Oradan böyle çıkıyor geriye gidemeye bak.
Bunu çeken ne orada?
Şu su.
Şekerli mi o su?
İçine ilaç yaptık, ilaç aşıladık işte.
Yine ilaç, ilaçlı bir su.
Mehmet helal olsun lan sana.
Vay.
Vallahi bak bu sinekten gerçekten nefret ediyordum ha.
Evet bu tüketecek. Helal olsun.
Bu bitirir.
Helal olsun Mehmet'im bize.
Eyvallah.
İlk defa bir. Gerçi hava zeytin makinesinde bu teşhis ettiydi ya.
Eyvallah.
Vallahi sen var ha. Bilim adamı gibisin aynı lan. Köpek. Mehmet.
Allah ne muradın varsa versin. Bu sinek bizim kafamıza takıntıydı. Elimle pat pat dedi, elim hiç çukurlaştı gitti.
Vallahi.
Sinek öldüreceğim bir tane diye. Ne alakalı ettin oğlum sen bunu nerede gördün?
E, konuşuyordunuz öyle.
Ne alakalı ettin böyle bir şey vardı ne bildin?
Araştırdım araştırdım. Sen oğlunu salak mı sanıyorsun?
Mehmet var ya, Mehmet yatıyordu böyle yatarken var ya, diyorum sinek üstüne çok yedi. Ben Mehmet'le dalga geçiyordum. Mehmet'e de sinek hep sana niye çok yedim ben? Ben kesin götümde bok var diyordum. <laughs>
İşte saçmaladı gene. Kafa gitti.
Vallahi var ya.
Kafayı tırladık canım.
Mehmet ondan sonra onu kafasına takıntı etmiş. Demek ki. Vallahi Mehmet gerçek diyeyim bak ha. Ben bundan hiç umudum yoktu. Sana helal olsun var ha. Gerçekten beni var ha umutlandırdın, gururlandırdın. Bu cümleyi de bana söylettin ha sen.
<laughs>
Helal olsun lan var ha.
Hadi deli be. Ne sandın benim çocuğumu lan? Yürü kile. Hadi taş at da kolun açılsın.
Helal olsun lan Mehmet. İlk günden sineğe başarılı şekilde yüzde ellisi tükettik.
Videomuzun ikinci gününde kahvaltı.
İlk defa babam bana bir çay katı.
Vallahi İsmail Bey, hayırlı sabahlar.
İlk defa çay katı da.
Gömlek, pantolon bu şıklık. Kışın mont, gocuk, yazın bu gömlek. Teknede, tuvalette, banyoda, havuzda, küvette, duşta, her yerde, kahvaltıda, gece gündüz yatakta giyer.
Ne giyeceğim? Çıplak mı gezeceğim? Ne giyeceğim?
Karizmanın öz evladı İsmail Yıldırım.
Gömlek mi giyeceğim?
Taşlara baksana.
Onlardan önce şimdi ineceğim. Bakalım sinek makinemiz. Ha, hep soruyorsunuz odan odan ne oldu diye. Bakalım oda nasıl. Anlık geçerken bak, oda videosu falan değil. Bence güzel. Yine olaylar, yine tavuklar. İlk kez bir videoda bu kadar çok tavuk görüyorsunuz herhalde. Gene geldik bunların yanına. Kakkada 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 kakkada. Bakalım makinemiz ne durumda? Durun lan. Onu satayım. Yuh. Şu kenarları falan ölülerle dolu. Oğlum daha ikinci günü lan. Tavuklar var diye çok fazla şey yok yani, sinekler abartı değil ama etraftaki her şeyi topluyor lan bunlar. Oğlum bir haftada bu dolar lan. Bakalım iki günde bu kadarsa bir haftada ne olacak? İsmail abi hayırlı cumalar. Allah kabul etsin. Evet arkadaşlar. Bilmiyorum ne hangi gün izleyeceksiniz ya da hangi gün izliyorsunuz bu videoyu ama herkese hayırlı cumalar. Ne demiş Rabbim? İnsanın insana demiş yaptığına şaşırmayın. Çünkü bazılarınızı bazılarınızla sınayacağım. Hayırlı cumalar, eyvallah. Tavuklarla yine bir merhabalaşma serüveni. Tavuk. Uuu. Azalmış yani, buradaki sinekler azalmış. Ananı satayım. Oha. Yuh. Ananı satayım. Günün sonunda bunları dökeceğiz. Yuh. Bu kadar beklemiyordum. Yuh. Oğlum bir şeyleri başardığımda seviniyordum da bu kadar <laughs> sevineceğimi bilmiyordum lan bu sinek tuttuğumda bu kadar sevineceğimi bilmiyordum lan. Ananı satayım arkadaşlar, üçüncü gün böyle. Gerçekten bu kadar çok olacağını beklemiyordum, yemin ederim. Çok felaket. Annem bunu görmesi lazım. Neyse bir gün daha bekleteyim de onlar öyle görsün. Arkadaşlar gün bilmiyorum da siz sayın gari, yanlış sayıyor mu bilmiyorum. Gün dört. Ananı avradını. Abi her gün bu tepkiyi vermek samimi gelmiyor olabilir ama şu an çekeceğim ve bakın.
Arkadaşlar şakasız bu ne oğlum? Ve buralar dibi dolu. Şuralar kapkara. Orada bakın. Bizim kümeste bir tavuğa on horoz düşüyor anasını satayım. Şuna bak. Tecavüz bu ya. Hey! Şuna bak. iki. Sıraya geç. üç. dört. beş. altı. Dövüşüyorlar başında tavuğun. yedi. sekiz. <laughs> Tavuğun tüyü kalmadı. sekiz tane yazık garibim. <laughs> Gel kızım gel buraya. Neyse konumuza dönelim. Arkada yine olaylar dönüyor. İzleyen sinekler izlesin, izleyen arkadaki olayı. Şuna bakın. Sallayayım. Abartmıyorum. Bu ne abi? Dibi dolmuş. Şuna bakın, dibi dolmuş. Ben bu kadar beklemiyordum ha. Buradan bakın işte. Yuuu.
Sinek kapanımızın altıncı günü. Şimdi aşağıya gidiyoruz. Bakacağız bakalım bir ne var ne yok içinde, boşaltacağız. Çünkü içinde su bayağı kurudu. Ondan sonra tekrar sineği boşaltıp içine üç beş yüz gram su katacağız. üç beş gün daha duracak, öyle sinek yakalayacağız.
Sen hiç üç sineğimi kobacağımı kodum da suyunu kaldırdım kobacığımı koydum da diyorsun da hiç sineğin nasıl tuttuğunu, bunun mutluluğunu dile getirmiyorsun. Sanki kendin yapmışsın, ayarlamışsın da makine sen bulmuşsun, gelmişsin de gamağını koyacağız da gücünü.
Vay Allah. Tamam evet, sen getirdin, biz bir şey dedik mi?
Hadi gidiyoruz.
Aşağıda gidelim de orada göreceğiz sineği abi.
Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar bugün altıncı günümüz. beşinci gün çekmedik dün, yani hiç inmedik, yalan söylemeye gerek yok. Unuttum yani. Evden in çıkmadım hiç. Ve bugün altıncı günümüz. Normalde bir hafta duruyor su. Bir hafta içinde değişti. Bir hafta mı dedi dayı? Bir ay mı dedi? Bir haftada suyu tazeliyorsun, yeniliyorsun dedi ama Antalya'dayız, sıcak. E, su azaldı içinde, yani benim dördüncü gün baktığımda bile suyu azdı. Evet, şu an bitmiş olabilir. Bugün altıncı günü, beşinci gün inmedik. Yani kendim ben merak ediyorum ne boyuta geldi, ne oldu. Abim de burada mutlu olacak bence. Türkiye'nin en samimi, en doğal kanalı Marulkafa. Yine ailesine huzur vermeye devam ediyor Mehmet Yıldırım. İşte yine tavuklar kaçıncı gün? Tavuklar bu çocuk bu neden bu kadar sık sık buraya iniyor diye sorguluyor. Oğlum sinekler var hala burada. Oo, gene sinek var. Gene geldi. Ne Mbappe'si, ne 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 varı, ne Messi'si. Ben varım diyor, ben ananı avradını. Ananı avradını.
Uy, yana bak. Diyor vallahi ben bunu dün görmediydim. Ana oğlum ya lan pakır dolup gider ha. Evet hakikaten su da bitmiş. Evet ana.
Şu yanı yanı şuraya kadar ölü, ölmüş artık sinekler arkadaşlar.
Şimdi orada mı? Ne edeceğiz bunu? Lo.
Şöyle bakın. Şöyle bir bakın.
Lan hoşuna gitti ha.
<laughs> Sesi görüyor musun?
Vallahi hoşuna gitti.
<laughs>
Ama gerçekten çok yakaladık yani.
Oğlum aşırı ben, ben vallahi yemin.
Harbiden çok yakaladık. Hadi çıkar bakayım askıyı.
Ben yemin ediyorum orada öyle beklemedim onu.
Çıkar bir gidelim.
Yemin ediyorum bak vallahi billahi ya. Bu kadar mümkün mü la?
Oğlum oğluna iyi bir şeyler de artık zamanı geldi.
Kuş olalı, kuş olalı bir sinek tuttum.
Arkadaşlar babamın kombinine kaç puan veriyorsunuz? Hey yavrum hey. Arkadaşlar hani abartmıyorum, sizler kamerada nasıl yansıyor şu an bilmiyorum ama çok haddinden çok fazla, bakın şöyle döndüreyim.
Oğlum yanında dolu, tabakta dolu.
Şöyle yan taraf komple dolu. Bu videoyu çekerken aklıma geldi. Bu videoya elli bin like gelirse yakaladığımız sinekleri ya eve ya da babamın arabasının içine ya da birisinin arabasının içine salacağım. Bu videoya elli bin like gelirse bu dediğimi yapıyorum. Gerisi sizde, sonrasına bana bırakın, karışmayın. Ben sana yardım edemeyeceğim. Onu öyle yap. Sonra açar açmaz kapat. Dur bakayım. Şunu bir daha çekeyim ya. Şöyle tutayım ışığa, güneşe. Çok fazla var ve bu sadece altı günde. Yani bunun devamının gelmesini istiyorsanız, böyle bir ay iki ay boyunca durduğunu izlemek <laughs> istiyorsanız ya da çekmemizi belirtin aşağıda. Hadi şimdi ilk acemili acemiyiz şu anda.
Şuraya koy içine.
Bak dökme ha.
Lan dök, ne dök?
Hazır tuttuğumuzu kaçırırız bak. Yaparız biz yani, bilirsin.
Emek çektiğimiz boşa gider o zaman. Mehmet poşeti getir lan.
Abi poşet nasıl getiririm ben, kamera tutuyorum.
Lan bir yardım et lan bir.
Kamera tutuyorum ben ya.
Oo.
Hem sinek şeyini bul hem poşeti tut, öyle şey mi olur ya? Yani Allah.
Tabi onun içine asılacağız şimdi.
Oha. Poşet işte, zehir bu. Yaptığımız su bu. Heh, e bunu ne yapacaksın?
Aşağı asacağım göbeğini. Kapatacağız.
Şunu bastır bence bir. Bastır bakayım ne olacak.
Nereye bastı?
Alttan üstten bir bastır.
Bu mu?
Evet.
Hı.
Kaçıyor, kaçıyor.
Lan kapat.
Kaçıyor, kapat poşetin ağzını, kapat.
Lan amına koydum, boşa götüreceğim vallahi işi emeğimi ya.
<laughs>
Dur bir aşağı kaçacağım. Sen tut oradan bir.
Ben tutamam. Ben bu saatten sonra kamera tutarım sadece.
Bir de benimkini tutarsın.
Nasıl konuşuyorsun ya?
Allah Allah.
<laughs>
Bir şeye fayda yok. Tut diye zamana koydum. Tut diye.
Hadi bak sinekler buraya doldu. Hemen yakalıyor. Vallahi hemen geliyorlar. Açtın mı?
Açtım.
Hepsini döküyorsun şu an.
Araoğlu gibi la.
Döküyorsun şu an ha.
Ee. Dur bir git geri git bir. Amına koydum meraklısı. Yo.
Oha. Oha.
Lan kapat la.
Dur şunu şuraya alayım bir ya. Bu nasıl iğrenç bir şey kokuyor ya.
Nereye alacaksın onu?
Şurada dursun ya. Sinekler bunun neyini seviyor da buna bu hemen geliyorlar böyle ya. Ne yaptın? İçi dolu hala.
Dur lan dur bir.
Tam uçanlar kalsın, bir canlılar kalsın pakette.
Tamam. Yo. Allah. Vallahi ağzıma geçecek.
Oğlum kameraya bile saldırıyor sinekler. Neymiş sinekmiş bu be?
Böyle bir şey döktüm.
Neyi döktün?
Alttanları.
Ölenleri.
Hı.
Bakayım.
Öldürem öyle onları be.
Rii, sen nasıl bir adamsın? İsmail Yıldırım hayvanlara zulmediyor.
Lan ne hayvanı ya? Bundan hayvan mı olur?
E bunun sütünü sağardık, eğitirdik, kendimiz ordu yapardık.
Amına kodum seni bile eğitemedim ben bunu al eğiteceğim.
<laughs>
Diyor Mehmet. Şşş, şimdi tut içine.
Hani bakayım. Çok iğrenç kokuyor bu arada arkadaşlar. Ve bu kadar sinek yakaladık.
Var.
Dur. Bu kadar sinek yakaladık. Şuna bakın. Sanki tavuk boku gibi. Ananı satayım.
Tamam kaç uçuyor kaç. Bunlar dursun burada. Şeyi ver.
Kapat altını.
Tabağı ver, aynı şekilde kapatacağım.
Döküveririm suyu yere.
Ram dökersin kafana seperim vallahi.
<laughs>
Aman koydum vallahi sinek gibi çırpınırsın ha. Kalanlar kalsın, onlar da öldüğünde çıkarız.
Sen suyunu yenile üstü. Nasıl yenileyeceksin suyunu? Dursun ya bakalım ne bu da toplayacak mı?
Suyu işte burada katarım onu ya suyuna işte. Suyu yeni etme amına koydum, abdest suyu bu. <laughs>
Hadi al ürününü.
Bunu?
Pijamasına kurban oldum.
He?
Onu elleme gari. O kokuyor, onu çöpe atacağız. Evin içine salacağım anamla ikimiz otururken de zamanı var. Sen dur. Aha annem de geldi.
Tamam bak daha içinde burada var.
Ee gerisini ooo.
Tamam tamam.
Ooo, lan kara üzüm gibi bu ne?
Oo.
O bu başıma. Oo.
Oo.
Lan bu ne kara üzüm gibi? Vallahi aynı. Abu.
Tavuğun içinde de var.
Milyonlarca.
Çok kötü kokuyor.
Kokusu kokusu kötü.
O benim başıma lan bunu alakalı etti lan bu.
Oo.
Kedi olalı bir fare yakaladı. Gel öpen lan bir.
Ama her bir bir şey yaptığımda kedi olalı fare yakaladı.
Vallahi bak.
Bu videoda ben dördüncü kez falan öpülüyorum herhalde.
Oğlum bu, bu sinek var ya beni bıktırdı bıktırdı. Bir tıkım yemek yiyeceğim de on sefer elim böyle diyor.
<laughs> He?
Vallahi kurtardım.
Ne diyor la?
Çok iyi bir şey.
Ben orada geçen var oturup sinek var.
Böyle böyle.
Ben, ben geçen orada oturdum sinek var. Böyle konuyor ben öyle diyordum sineğe. İyi diyordum. Oradan karın bir de kendini çağrıya sarmış. Koştu geldi.
Geldi en son. <laughs>
Al başına bela. Ben se
Burasına baban vura vura burası kapkara.
Hani gördün mü?
Ama diye sinek dediysem de inanır beni karısı ben öyle diyeyim sineğe. İyi diyor o da kendine geldi.
<laughs>
Oğlum vallahi ben nimet bizim için lan bu.
Ama gerçekten nasıl buldum?
Lan öyle hiç baksana sinek şeyi kesildi ya.
Harbiden nasıl buldum?
Ne alakalı ettiysen Allah gönlüne göre versin, bir şey demeyin. Ne alakalı ettiyse bu yetmiş deli şey benim.
<laughs>
İlk defa böyle bir şey yaptı. Bize hayırlı, bize hayırlı.
Zeytin makinesi.
O da çok iyi.
Allah illa söyleteceksin ya.
Zeytinin zamanı gene geliyor.
Çak çak çak. <laughs> Arkadaşlar gördünüz. Yapıyorum ben bu işi. Buraya mı astım bu sefer?
Tavuklar şey der mi?
Tavuklar gelir.
Sineğe değil mi?
Evet evet kaldır. Ya şunu şuraya tak.
Tamam böyle iyi.
Tamam buraya gelemezler.
Tam bu yerine ha.
Hadi tavuk dök bakayım.
Şeye dökeceğim ya.
Neye?
Cibilere vereceğim.
Hayır tavuklara ver bir. Tavuklara yakaladığım sinekleri veriyoruz.
Bakalım yiyecekler mi?
Ana.
Yemiyorlar ya.
Vallahi yemeğiyle lan.
Vay, aa yiyor yiyor. Yiyorlar. Tavuk sürüsü ya, bir tanesi yedi, hepsi yiyor. İşi sendeydi abi. Kapanışı da sende.
Arkadaşlar bizde yalan da yok, bırak da yok değil. Neydi o adamın adı?
Gölgeye geç abi.
Bir, bir hafta evveli, bir hafta oldu değil mi lan?
Evet.
O gün gidiyorum, başını ben yaptım.
Altı gün oldu.
Altı gün sonra.
Tam da şuradaydın. Bahçe suluyordun akşam.
Altı gün sonra da kapanışı da ben yapıyorum. Yapmış olduğumuz gerçekten bu iş var ha, süper bir iş. Mehmet helal olsun sana. Seni takdir ettim. Böyle zırtık pırtık yalan dolan molan yok bizde. Gerçekten böyle sinekte mücadele eden insanlar varsa bunu düşünsün. Selamlar, saygılar. Sinekler adına izleyin bizi, takip edin. Sineklerin kökünü nasıl çözdük.
Abi bir şey bir de beğen desene, belki beğenilir.
İyi.
Videoyu beğen desene.
Video, video sadece beğenecekler. Sineğe yakaladım gördü müydü millet?
İyi dedin. İyi dedin.
Selamlar, saygılar.
Ben İsmail Yıldırım.
Kara... Ben İsmail Yıldırım. Sinekleri böyle ellersem çıldırtırım. Sineğe, kara sineğe son. Ben Saadettin Teksoy sokarım. <laughs> Sokarım.